Reishi
Mantarı faydaları nelerdir? Mantar dünyasında Ganoderma lucidum, Çin ve Japon kültüründe Lingzhi Reishi yani ölümsüzlük mantarı olarak bilinen reishi mantarı, mucizevi faydaları olan bitkisel bir üründür. Amerikan Bitkisel Farmakopesi ve Terapötik bölümüne eklenen reishi mantarı, bağışıklık sistemi için önemli bir bitkidir.
2000 yılı aşkın
Bir süredir geleneksel Çin ve Japon tıbbında kullanılan bilinen en eski mantar çeşididir. Doğada çok nadir olarak yetişen bu mantar türü, son günlerde Batı dünyasında da kabul görmektedir ve sık kullanılmaktadır. Ayrıntılı bilgiye geçmeden önce, kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız, başlayalım. Yaklaşık üzerinde reishi mantar çeşidi bulunur.
2000'in
Ancak çeşitleri arasında kırmızı reishi mantarı, sağlığa yararları ile ön plana çıkmaktadır.
Reishi özellikleri nelerdir?
Mantarı nedir? Belirgin bir sapı olmayan, yumuşak, alt kesimi odacıksız, düz ve kırmızı parlak renkli bir şapkaya sahip olan mantarın, alt kısımları yaşına göre kahverengileşmeye başlar. Buruk bir tadı olan mantar, sporlarını çok ince gözeneklerden yayar. Suda eriyen polisakkaritler, doymamış yağ asitleri, alkaloidler, protein, birçok vitaminler ve mineraller içerir. Oldukça dayanıklı ve odunsu bir mantar türü olan reishi, geniş yapılıdır ve şişe mantarına benzer. Odunsu yapısından dolayı kuru ya da ıslak yenilmez olan mantarın %75'i sudan oluşur.
Yenilmez olduğundan
Dolayı mantarın özü çıkartılarak ya da çayı yapılarak tüketilir.
Reishi
Mantarı kahvesi olarak da tüketilebilen mantar, keskin aromasıyla ön plana çıkar. Nerede yetişir? İçerisine çok az ışık geçiren, çok nemli yabani ormanlık alanlarda yer alan canlı ağaçlar üzerinde ya da çürümeye yüz tutan ağaç kütükleri üzerinde yetişen reishi mantarı, nadir olarak bulunan ve ılıman iklimleri seven bir mantar çeşididir. Ağaç köklerinde ya da gövdelerinde gelişen mantarın yetişmesi uzun sürer. Gelişimi esnasında herhangi bir kimyevi maddeye, gaz molekülüne ya da sıvıyla temas ederse, mantarın hücre yapısı bozulur ve en önemli bileşeni olan triterpenlerin oluşumu önlenir. Bu maddenin oluşmaması, reishi mantarının şifalı etkilerinin de kaybolmasına neden olur ve diğer kültür mantarlarından hiçbir farkı kalmaz. Nasıl üretilir?
evde yetiştirilmeye uygun bir
Mantar türü olan reishi mantarı, kirlenmeye karşı dayanıklıdır ve çok hızlı bir şekilde yayılır. Yetiştirilmesi çok özel ve zorlu isteklere sahip olmayan bir mantar türüdür ve farklı şekillerde büyümesi nedeniyle gelişiminin izlenmesi eğlencelidir.
Buğday, yulaf,
Arpa ve çavdar içinde iyi döllenen mantar, dışarıda yetiştirilmek istenirse, kuru ağaç kökleri ile aşı yapılabilir.
Ev içinde üret.
Üretimi için, elverişli geniş torbalar kullanılır. Gelişmeye başlayan mantarın boynuzunun torba içinde şekillenmesi gerekir.
Boynuz,
Arzu edilen boyutlara geldiğinde torbanın üst kısmı delinir. Mantarın daha hızlı büyümesini sağlamak amacıyla, büyütüldüğü ortama temiz hava akışı sağlanmalıdır. Tohumu olan bir ürün değildir. Sporları sayesinde çoğalır, çok fazla sayıda spor içerir. Mantarın meyve kısmı, sporlarını düşürmeden önce hasat edilebilir. Sert yapısından dolayı, bazen testere kullanmak da gerekebilir. Toplanan mantarları daha uzun süre saklayabilmek için, nem alıcı araçlardan geçirilmeli ya da gölge ve nemsiz bir ortamda kurutulmalıdır. Son yıllarda reishi mantarına olan ilginin artması ile birlikte, Türkiye'de üretim tesisi kurulumunda artış gözlenmektedir.
Oldukça keskin bir tada ve aromaya sahip olan odunsu yapıdaki mantarın yemeği yapılmaz. Kurutulup toz haline getirilerek yemeklere katılabilir ya da taze veya kuru halde çayı yapılarak tüketilebilir. Faydaları nelerdir? Sakinleştirici etkiye sahiptir, sinirleri yatıştırır. İştahı arttırır ve uykuyu düzenler. Hafıza güçlendirici etkisinin yanı sıra enerji arttırıcı özelliği ile canlılık ve zindelik sağlar. Sedef hastalığına iyi gelir, ayrıca egzama hastalarına faydalarından dolayı önerilir. Antioksidan bileşenleri sayesinde bağışıklık sistemini güçlendirerek, hastalıklara karşı vücudun daha dirençli olmasını sağlar, akciğer kanseri gibi bağışıklık sisteminin baskılandığı immün sistem hastalıklarına karşı vücudu korur ve hastalığın yayılmasını önler, kanser tümörü üzerinde oldukça etkilidir. Kan basıncını düşürücü etkiye sahip olan, yüksek tansiyona sahip hastalarda düzenli kullanıldığında tansiyonu dengeler. Yorgunluk ve halsizliği önleyen mantar, solunum sistemini de düzenleyerek soğuk algınlığı ve öksürük gibi durumlarda faydaları ile göze çarpar. Böbrek yetmezliği hastalığından korunmak ya da var olan hastalığın ilerlemesini önlemek amacıyla da kullanılmaktadır. Kan akışını hızlandırır, cinsel güç arttırıcı özelliğe sahiptir. Kapsülü ne işe yarar? Faydaları nelerdir? İçeriğinde yer alan Lingzhi 8 adlı protein nedeniyle, organ nakli olan hastalarda olası bir organ reddi durumuna karşı kapsülünün olumlu etkileri gözlenmiştir. Düzenli olarak tüketildiğinde, kolesterolü düşürücü etkiye sahip olan reishi mantarı kapsülü, total kolesterolü düzenler. Yapılan araştırmalarda hepatitli hastaların tedavilerine eklenen kapsüllerin, iyileşmeyi destekledikleri gözlenmiştir. Sinirleri yatıştırıcı etkisinden dolayı anksiyete, depresyon ve madde bağımlılığı tedavisini destekleyicidir. Beyin tümörü gelişimini engelleyici etkiye sahiptir. Romatizma ve artrit tedavisinde etkilidir, toksinlerin vücuttan atılmasına yardımcı olur. Kalp ve damar hastalıklarına karşı koruyucudur, bulaşıcı hastalıklara yakalanma riskini azaltır. Kanın pıhtılaşmasını önler. Diyabet hastalarında kan şekerini düzenlemeye yardımcı olur. Zararları nelerdir?
Reishi
Mantarı faydaları ile olduğu kadar, yan etkileri ile de ilgi çekici bir mantar türüdür. Bazı insanlarda saç dökülmesi, bulantı, kusma, boğaz ağrısı, uykusuzluk ve iştah kaybı gibi yan etkilere neden olur. Kan inceltici ve pıhtılaştırıcı ilaç kullanan ve cerrahi bir operasyona hazırlanan kişilere önerilmez. Alerjik bir bünyeye sahip olan insanlarda, aşırı duyarlılığa neden olabilir. Bu durumda kırmızı ve kaşıntılı bir deri döküntüsüne neden olur. Ağız ve boğaz bölgesinde aşırı kuruluğa neden olabilir, şeker hastalığı için kullanılan ilaçlar ile birlikte tüketildiğinde, aşırı tansiyon düşüklüğüne neden olduğu gözlemlenmiştir. Yüksek tansiyon hastalarına önerilen reishi mantarının, sürekli kullanımı mide kanamasına yol açabilir. Ayrıca ve emziren kadınların tüketimi önerilmez.
hamile.
Aşırı hassas ve alerjik bünyeye sahip olanlarda, sabunu, zararları nedeniyle önerilmemektedir. Yan etkisi olan bir ürün olduğu için, kronik hastalığa sahip olanların, tüketmeden önce mutlaka doktora danışmaları gerekmektedir. Kanalımızda yer alan bilgiler, tavsiye niteliğindedir, mutlaka bir doktor kontrolünde görüş aldıktan sonra denenmelidir.
Videomuzu
Faydalı bulduysanız, beğen butonuna basıp yorum yaparak, daha çok kişinin faydalanmasına yardımcı olabilirsiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için, abone olup, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.